İlk olarak Pakistan ile İran arasında yaşanacak bu savaş senaryosunda müttefikler ve nükleer bombalar kullanılabilecek. Öncelikle bu iki ülke birbirlerine sınırdaş olduğu için savaşmaları çok kolay olacaktır. Şimdi Pakistan, Gwadar isimli sınır kentine 100 bin kişilik devasa bir ordu çıkarttı ve ardından İran topraklarına saldırılar yaparak toprak fethetmeye başladı. Fakat bunu fark eden İran oraya anında savaş uçaklarını ve 100 bin civarında da askeri personelini yolladı. Pakistan ise hemen LY-80 isimli hava savunma sistemlerini bölgeye gönderip aktif hale getirdi. Böylece İran'ın uçakları hiçbir şey yapamadan yarısı düşürüldü, diğer yarısı ise mecburen geri çekilmek zorunda kaldı. Böylece havada uçak olmadığı için iki tarafın askerleri de bu sınır hattına yayıldı ve çatışmalara başladı. Bu arada Türkiye en yakın kardeş ülkesi olan Pakistan'ın yanında savaşa katılmaya karar verdi. Hemen ardından Azerbaycan ise İran'da topraklarının olduğunu iddia ettiği Güney Azerbaycan isimli bölgeyi istediği için ve de Pakistan ile adeta can dostu ülkeler olduğu için Pakistan'ın yanında savaşa katılmaya karar verdi. Böylece ilk olarak Türkiye İran sınırına bir kısım ordusunu gönderdi ve toprak almaya başladı. Azerbaycan da aynı şekilde Güney Azerbaycan bölgesine asker gönderdi ve saldırmaya başladı. İran devleti ise her iki ülke sınırına da iki farklı ordu ayarladı ve onları gönderdi. Fakat İran 3 ayrı sınırdan saldırı yediği için fazla dayanamayacaktı. Türkiye tarafında gelen askerlerle bir süre çatışma devam etti fakat Türkiye'nin bölgedeki tank ve ordu üstünlüğü sayesinde hız kesmeden ilerlemeye devam ediyordu Türkiye. Ancak Azerbaycan tarafında farklı. İran ordusu Azerbaycan ordusunu püskürtmeyi başardı ve ilerlemeye başladı. İran burayla ilgilenirken Türkiye toprak alım hızını arttırıp hızlıca Tebriz kentini, oradan da Azerbaycan topraklarını işgal eden İran üzerinde ilerlemeye başladı. Azerbaycan'ın da asker desteğiyle bölge Türkiye ile Azerbaycan arasında paylaşıldı. Pakistan ise çarpışa çarpışa aynı şekilde ilerlemeye başladı ve bir süre sonra İran'ın Belucistan eyaletini fethetmeyi başardı. İran dünyadan yardım istese de Rusya haricinde hiçbir ülke yardım etmiyordu. Rusya, Hazar Denizi üzerinden İran'a silah ve teçhizat yardımları yaptı. Fakat gemilerin geri dönüşünde Azerbaycan'ın savaş uçakları Rus donanmalarını havadan bombaladı. Rusya bunun üzerine deliye döndü ve Azerbaycan sınırına çok büyük bir ordu sevkiyatı yaptı. Bunun üzerine çok hızlı bir şekilde ilerleyip başkent Bakü dışında tüm toprakları almayı başardı. Bunu gören Türkiye ise Rusya'nın bölgedeki tek müttefiki Ermenistan'ı almak için sınıra aynı şekilde büyük bir ordu gönderdi. Böylece aynı şekilde Türkiye'de Ermenistan'ın her bölgesini kısa sürede kontrolü altına aldı. Bunu gören Rusya antlaşma yapmak istediğini belirtti. Türkiye'de onaylayınca iki ülke de ordularını çekti ve Azerbaycan ile Ermenistan tekrar özgür ülkeler oldular. Fakat artık antlaşma gereği Azerbaycan savaşa giremeyecekti.
Türkiye, İran topraklarının bir kısmını Azerbaycan'a bağlamaya karar verdi. Ardından İran'la barış antlaşması imzaladı ve savaştan çekildi. Pakistan ile İran orduları ise aynı şekilde çatışmalara devam ediyordu. Bu çatışmalar günler, hatta aylar boyunca devam ettikten sonra iki ülkenin kaynakları azaldı ve en son Pakistan savaşa son darbeyi vuracak olan nükleer bomba kullanmaya karar verdi. Pakistan'ın nükleer füzeleri uzun menzilli olduğu için başkent Tahran'ı hedef aldı ve ateşledi. Fakat İran'ın hava savunma sistemleri nükleer füzeyi Tahran'a gelmeden İsfahan kentinde düşürdü. Ancak buna rağmen yoğun miktarda radyasyon yayıldı ve İran teslim olarak savaştan çekildi. İzlediğiniz için teşekkürler. Gelecekteki videolarımızı kaçırmamak için Vidal kanalı katabilirsiniz.